Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalımızın Fantasy Premier League konuştuğumuz programı Clean Sheet'e hoş geldiniz. Bu hafta aslında çok kısa bir maç haftası var. Normalde Premier Lig tarafta 10 maç oynanırken bu hafta Federasyon Kupası maçları nedeniyle yalnızca 4 maç oynanacak. Ama biz yine de görevimizin başındayız, görev bilinciyle. Yanımda yine programımızın baş yorumcusu Hakan var. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor abi?
İyidir valla. Dikili'deyim. Mangalda balıkları çevirdim. Sonra da yayına geldim. Keyifler yerinde.
Gerçekten keyif insanısın. Yani sucuktan bu hafta deniz ürünlerine geçiş yaptık o zaman kanal olarak.
Evet. Bu hafta sucuk, su çek boş geçince sucuktan da vazgeçtim.
Herhalde öyle görünüyor. Evet, orta sahalar için de genel anlamda zaten çok parlak bir hafta olmadı. İstersen maç haftasıyla yani hafta sonu oynanan maçlarla bir başlayalım. Hafta sonu Londra derbisi vardı. Manchester United yine 1-0'lara iyi bağladı. Onlar kazandı. Zirve yakına ilgilendiren mücadele oldu. Sheffield zaten artık Championship'i garantilemiş gibiydi. Leicester son darbeyi vurdu. Yine keyifli maçlar oldu ama City sürprize mahal vermeyerek kazandı. Zirvedeki yerini korudu. O yüzden hani geçen hafta konuştuğumuz gibi o tarafta da biraz işler belli. Senin adına hafta nasıl geçti?
Valla benim için çok iyi geçmedi. Yani şöyle zaten genel olarak düşük bir ortalama var. Onu biliyoruz. Yani hafta ortalaması 43 puan ki çok kötü yani hani daha önce bu kadar düşük hafta gördüğümü uzun süredir hatırlamıyordum. Eksik maçlar hariç. Ben de 34 puan aldım ortalamanın altında. Allah'tan Alexander Arnold 9 puan getirdi. Lucas Moura asist yaptı falan. Bir şeyleri toparladık oradan. Yani draft tarafı daha iyi. İkisinde de 41 puan aldım. Birinde zaten liderim, diğerinde de seni geçtim.
Evet.
O açıdan iyi oldu. Yalnız Mali bizi yakalamış orada. Başımız biraz belaya girebilir.
Ya Mali bizi yakaladı da işte son sakatlandı biliyorsun, o konuda ahım var. Yani <laughs> sonu draftta sakatlandı diyerek küçük bir yanlış istihbarat sonucu bıraktığımdan beri yine de beddualarımı eksik etmedim son üzerinden. Yani işin şakası bir yana, sonun sakatlığı olmasa ondan bir puan getirseydi belki şu an kafa kafaya yedik ligde.
Valla orada da bir dedikodu var bu arada. Son bu hafta da sakatlandı biliyorsun. Maç yani oyundan çıktı. İlk açıklamalar yani düşündüğümüz kadar ciddi değil şeklindeydi Tottenham tarafında. Şimdi milli takıma göndermemek için muhtemelen bu hafta oynatmamayı planlıyorlar sonra. Hani bu adam sakat, milli takıma da gelemez şeyiyle biraz dinlendirmek istiyorlar gibi bir durum var.
Ya Kore'ye de oyuncuyu göndermek çok riskli Hakan. Her an bir savaş çıkıp
Bu arada dostluk maçı yani, hani dostluk maçı ya yani.
yani dostluk maçı ama Kore'ye oyuncu yollamak riskli ya. Her an bir savaş çıkabilir. Zaten biliyorsun Son'un bir askerlik durumu vardı. Bir anda Baka'ya falan çıkıp asker <laughs> kaçağı durumuna düşebilir.
Evet.
O yüzden hani Son'u göndermeyebilirler. Resmi siteye baktım ben de şu an. Kas sakatlığı görünüyor. %25 ihtimalle oynayacak diye. Ama en son böyle olduğunda ben draft takımından salmıştım Son'u ve ondan sonra zaten yaşananlar malum. Benim için de ortalamanın biraz üzerinde bir hafta oldu. Ben 53 puan aldım. Beni de Stones Shaw ikilisi kurtardı. Kaptan seçiminde yine ne yazık ki hüsrana uğradık. Kane'i kaptan yapmıştım ben. Orta sahada yalnız rakip oyuncum oynadı.
Ben de.
Beşli savunmaya döndü oyun. Yedekler girince Aubameyang oynamadı. İlkay'ın yerine de kimse girmedi. Draft'ta da ben de işte 38 puan gibi bir puan aldım. Orada da Lewis Dunk'la Che Adams olmasa daha da zor bir hafta olacaktı. Zaten dediğim gibi az önce orta sahaların çok etkili olmadığı ama geçen hafta programda üzerinde durduğumuz gibi forvetlerin çılgın attığı bir hafta oldu. Iheanacho'nun hat-trick'i, işte diğer tarafta oyuncuların bulduğu goller. Yani kimi
Geçen haftadan tutturduğumuz tek şey Iheanacho galiba bu arada.
ya tabii ya Vardy aslında, Vardy'yi yine bir şekilde önermiştik. Ben bir Che Adams'tan da bahsetmiştim. Hani zaten Southampton'ın çok fazla bir şey üretmesini beklemiyorduk.
Hı.
Hani Leeds Chelsea tarafında yine savunmadan bahsetmiştik. O tarafta da öyle bir durum oldu. Yani Wolverhampton Liverpool benim kestiremediğim bir maçtı. 1-0 bitti. Yani çok düşündüğüm bir skor değildi. Ama işte Chelsea tarafından Christensen yine iş yaptı. Yani forvetlerde bahsettiğimiz oyuncular işte Watkins'inki asist sayıldı kendi kalesine giden golde. Manchester United savunması yine iş yaptı. Zaten City'de Stones 14 puanla bu hafta onu takımlarında tutan kullanıcıların yüzünü güldürdü. Yavaş yavaş da bu haftanın maçlarına geçelim. Aslında çok uzun üzerine konuşulacak gibi durmuyor ama yine de 4 maç var. Federasyon Kupası var. Dünya futbolunda en uzun süredir oynanan organizasyon. Senin de bildiğin gibi 1870'li yıllardan bu yana oynanıyor.
Evet.
Çok köklü. Yani neredeyse birçok ülkeden, kurumdan daha köklü bir organizasyon. Orada maçlar var. Ama baktığımızda da aslında yine hem zirveyi hem de alt sıraları yakından ilgilendiren maçlar var. Brighton Newcastle'la mı başlayalım? Takım yani oyun maç bazlı mı gidelim yoksa
Valla Brighton Newcastle'la bir girelim çünkü ben orada güzel bir şeyler topladım. Onlardan bahsedeyim.
tamamdır.
İç saha maçlarında Brighton gol beklentisinde 3. ligde bu arada. Tabii beceriksiz forvetleri olduğu için bunu ne kadar gerçeğe dönüştüremese de iç saha maçlarında gol beklentisinde ligde 3.
Kendi kalesinde gol görme beklentisinde ise birinci sırada. Yani ligin bu anlamda en iyisi. İç sahada gol yeme ihtimali en düşük takımlardan biri Brighton. Newcastle tarafında ise tam tersi bir durum var. XG yani gol yeme beklentisi de 20. sıradalar deplasmanda. Gol atma beklentisinde de 19. sıradalar. Yani taban tabana zıt
Gerçekten göz yaşartıcı bir istatistik ya. Ya bu Newcastle'ı zaten ya Newcastle zaten izlerken biliyorsun gözlerimiz kanıyor.
<laughs> taban tabana zıt bir istatistik var burada.
Yani gerçekten retina yırtıkları.
Yani mümkün olduğunca izlemiyoruz ya. Evet.
Evet ya, gerçekten.
Öyle yani ben bu hafta için Brighton'da hani güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Trossard büyük fark yaratabilir. Geçen hafta da golünü attı. Fantasy Premier Lig menajerlerinin sadece %1.9'unda var. Fark yaratacak bir oyuncu olabilir. Newcastle'ın gol atma ihtimalini de zor görüyoruz yani bu istatistiklere bağlı olarak. Defans tarafında da Veltman, Dunk, Burn tercihleri, kalede Martinez tercihleri yapılabilir. Yani ama bundan sonraki haftada sıkıntılı bir fikstür başlıyor Brighton adına. O yüzden yani birden fazla Brighton oyuncusuna girmek biraz riskli olabilir.
Evet, senin dediğin gibi sen zaten geçen hafta aslında Brighton savunmasına Veltman'dan dem vurmuştun.
Evet, yani Veltman'dan Dunk ikilisinden şey yaptım.
Evet.
Veltman'ı seçtim ama Dunk gol attı.
Ya Maupay de burada değerlendirilebilir belki ama Maupay de yani son vuruşuyla <laughs> ünlü bir oyuncu değil.
Ay, yani takımın XG'sinden belli zaten.
Yani
XG'sinden ve olduğu yerden belli yani Maupay'nin bitiremediği.
evet ama Brighton için hedef bir maç olabilir. Zaten onlar hem zor bir fikstüre giriyorlar hem de hala düşme potasındalar.
Evet.
Newcastle aslında zaten direkt rakipleri. O yüzden hani ciddi bir maç olacaktır onlar için. Her ne kadar seyirci faktörü olmasa da iç sahada da dediğin gibi birazcık daha etkililer, birazcık daha sahaya istediklerini koyuyorlar. Diğer tarafta düşme potası derken Fulham tarafına geçelim istersen. Fulham Leeds maçı var. Leeds zaten bildiğin gibi ne yapacağı belli olmayan bir takım ama Fulham gerçekten formda, devre arası gelen ve Sunderland Till I Die belgeselinden biz dinleyenlerin hatırlayabileceği Josh Maja'nın takviyesiyle birazcık toparladılar.
Hı.
Zaten bence ligde daha önce ilk yarıda izlediğim maçlarda da iyi bir futbol oynuyorlardı ama takım kapasite olarak çok iyi bir takım değil açıkçası. Savunmada çok fazla bireysel hata yapıyorlardı ve orta sahada da tam bir kurguyu kuramamışlardı. Ama onlar için de aslında çok uygun bir maç. İç sahadalar, Leeds'te oynuyorlar. O inşaat halindeki statlarından sence nasıl bir sonuç çıkar?
Valla bu maç da Chelsea Leeds maçı gibi geçebilir. Yani eğer ilk böyle yarım saat 45 dakika içinde gol göremezsek bu maçın da 0-0'a gitme ihtimali var diye düşünüyorum ben. Yani Fulham'dan birini alacak olsam savunmadan almazdım Leeds'e karşı oynadıkları için diyeceğim. Ama Leeds'te Sanırım 3 haftadır, 3 hafta oldu gol atamıyor.
Evet, Bamford da sanırım şüpheli.
Valla enteresan. Bamford oynayacak diyorlar bu arada yüksek ihtimalle. Yani Raphinha tabii ki iyi bir tercih olur ama Leeds'in son 5 haftası çok iyi. Oradan birazdan bahsederiz. Daha uzun dönemli tercihler için Leeds daha avantajlı olabilir ama ben bu maçın inşallah sıkıcı olmaz bu maç ya. Öyle söyleyeyim.
Ben keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Yani birazdan sen Leeds'ten bahsedeceğin için ben de oyuncu bazlı olarak bu noktada girmiyorum. Daha aslında iki tane daha maç var ve yine böyle bir Londra derbisi var. West Ham United evinde Arsenal'i ağırlayacak. West Ham United için de uygun bir maç. Arsenal zaten yine her ne kadar hani Tottenham karşısında galibiyeti elde etse de ben bu maçta favori çıkacaklarını düşünmüyorum. West Ham tarafı zaten onlar da iyi bir sezon geçiriyorlar. Rüya bir sezon diyebiliriz hatta onlar için. Şampiyonlar Ligi iddiaları hala devam ediyor. Bir diğer maçta Aston Villa Tottenham. Yani o taraftan Martinez herhalde söylemeye gerek yok ama Tottenham Kane ve Bale ikilisiyle sonun durum belirsiz olduğu için o tarafı da zorlayacaktır. Yani clean sheet'e en yakın takım Brighton Hove Albion gibi görünüyor ama ben Fulham Leeds maçında senin aksine Ola Aina'nın bir tercih olabileceğini söyleyebilirim. Hem de formda bir oyuncu şu an.
Olabilir, olabilir.
Ya puan bazlı da baktığımızda şu an oyunun en formda oyuncularından biri alınabilir.
Olabilir, evet. Hı hı.
Birazdan ben de bir kadro dizeceğim bir 11 bu hafta için özelinde. Orada Aina'dan bahsedebilirim. Senden West Ham United Arsenal ve Aston Villa Tottenham maçına dair hem beklentilerini hem de oyuncu tercihlerini soracağım.
West Ham United Arsenal'le başlayalım. Arsenal konusuna gireyim. Bu haftadan itibaren, yani 31. haftadan itibaren daha doğrusu bu haftadan değil, Arsenal çok iyi bir fikstüre giriyor. Özellikle wild card kullanacakların hani dikkatini çekebilecek bir durum olabilir burada. 31. haftadan 38. haftaya kadar ligin en iyi fikstürü Arsenal'de. Şöyle sayayım: Southampton, Fulham, Everton, Newcastle, West Bromwich Albion. Aradaki tek zor, gerçekten zor maç Chelsea, Crystal Palace ve Brighton. Yani bu <laughs> inanılmaz iyi bir fikstür.
Evet.
Eğer Aubameyang'la, yani basına Arteta we are okay dedi. Aubameyang'la hani her şeyi çözdük dedi. Yani UEFA Avrupa Ligi maç kadrosunu bekleyip hani oradan da yorum yapabiliriz. Eğer gerçekten her şey çözüldüyse Aubameyang'la, ben bu haftadan itibaren Aubameyang'ın kadrolara girmesi gerektiğini söyleyebilirim. Keza şu fikstüre baktığımda kolay kolay gol yemeyecekleri maçlar var. Tierney defanstan tercih edilebilir. Atak bir fullback. Aynı zamanda orta sahadan da Odegaard'ın da iyi bir tercih olabileceğini düşünüyorum.
Evet, dediğin gibi ya Arsenal için rüya bir fikstür ama yani buradan işte 8 maçta 7 galibiyet falan çıkarabileceklerini ben sanmıyorum. İlla ki bir yerlerde yani takılırlar.
Yok. Yok.
Chelsea karşısında Chelsea bu kadar savunmasını yükseltmişken yani üretkenliğiyle çok ünlü olmayan bir Arsenal hücumunu da durdururlar. Belki araya da bir işte penaltı golü falan sıkıştırıp 1-0 bitebilecek bir maç olabilir o uzun vadede. Aston Villa Tottenham tarafında yine zorlu bir mücadele olacak. Aslında dengeli mücadeleler var. Birazcık seçim yapmayı da zorlaştırıyor bu noktada ama Tottenham Londra derbisini kaybetti.
Hı.
Mourinho tartışılmaya devam ediyor. Son'un durumu belirsiz. Az önce sen de bahsettin o konudan. Yani Son'u kadrolarında bulunduranlar belki yedeğe çekebilir ya da almayı düşünenler buna özellikle dikkat etmeli. Ama o tarafta Bale ve Kane ikilisi belki işte yani aslında ya Moura alınabilir.
Moura bence bir de. Fark yaratacak adam Moura çünkü orada. Orada yanlış hatırlamıyorsam Fantasy Premier Lig menajerlerinin sadece %1.8'inde var Moura. Formda Son da oynamayacak. Son oynamadığı için daha çok top kalacak Moura'ya. Bir tercih olabilir belki.
Ya Hakan, Tottenham şut pasıyla alakalı bir istatistik paylaşmış şeyde. Yani Sokrates'in kanalına Tardini'de Emre Özcan paylaştı. Ligin en kötü istatistiğine sahip. Yani sen bir Tottenham taraftarısın ama bu son Kane üzerine kurduğu oyun gittikten sonra Mourinho bir çözüm bulamadı. Ki bu sezon benim aslında çok sevdiğim bir teknik adam olmamasına rağmen hem Amazon'daki belgeselden sonra hem de Tottenham'la bir şeyler yapmaya çalıştıktan sonra benim sempatim çok kazanmıştı.
Evet.
Ama saha içine çok fazla yansımadı. İşte Dele Alli'yi hiç kullanmadı. Bazı oyunculardan çok vazgeçti. Onun da sanırım ceremesini çekiyor. O yüzden de Tottenham savunmasından zaten oyuncu almayı ya da kaleden ben de önermiyorum bu hafta. Özellikle Aston Villa ile oynuyorlar. Yani Watkins gibi bir faktör var orada. O yüzden de Tottenham'dan dediğim gibi Moura, Kane ve Bale'den, yani bu üçlüden biri veya ikisini kadrolarda bulundurabilirler. Bu hafta dediğim gibi 4 maç vardı. O yüzden istersen ufak ufak bir kapanış yapalım. Ben sadece sana bu noktada şey soracağım. West Ham United'dan şu anda sanırım oyunun resmi hesabı da paylaştı. En çok bu hafta transfer edilecek oyuncu Lingard olacak. Lingard'ın bu hafta Arsenal karşısında tabela yapacağını düşünüyor musun?
Hı hı. Zor. Yani şöyle, Arsenal çok kolay topu vermiyor rakibine. O kolay kolay topu vermediği için esasında kontra atak yemesini bekleyebilirsin ama o kontra atakları da vermiyorlar. Yani kendi hatalarından genelde goller yiyorlar ki yani son maç Tottenham'ın attığı gol de hani olacak iş değil zaten. Yani hiç pozisyon vermeden gol yediler neredeyse orada da. Ben çok bir hareket göreceğimizi sanmıyorum Lingard'dan. Bu noktada bir uzun dönemli şeylere bakalım diyeceğim kapatmadan önce.
Tabii ki.
Fikstürlere bakalım. Arsenal'i konuştuk. Şimdi çok iyi bir fikstür Chelsea'nin önünde var. 30. ve 35. hafta arasında. West Bromwich, Crystal Palace, Brighton, West Ham United, Fulham.
Yani savunmalar için ideal bir fikstür. Burada Mendy, işte Azpilicueta gibi tercihler yapılabilir. Ama Thiago Silva dönecek olursa stoper rotasyonu çok fazla olacaktır. Dolayısıyla burada garanti olan Mendy ve Azpilicueta'ya gitmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Southampton'ın 30-32. haftası çok iyi. Burnley, West Bromwich Albion, Crystal Palace'la oynuyorlar. Burada da tabii ki Ward-Prowse ve Adams öne çıkacaktır. Yani burada takımların şeylerine baktığında Ward-Prowse bence bir tık daha önde Adams'tan. Çünkü Burnley çok sert oynayan bir takım, free kick verecektir. West Bromwich çok ceza sahası çevresinden free kick veren bir takım. Crystal Palace da benzer sertlikte oynayan bir takım. Burada Ward-Prowse için fırsatlar çıkacak bence. Wolverhampton var. 31-36. hafta arası onların da çok iyi bir fikstürü var. Fulham, Sheffield, Burnley, West Bromwich ve Brighton'la oynuyorlar. Valla burada da yine bir savunma tercihi yapılabilir. Conor Coady olur, Saiss olur. Yani kalecisi olmayanlar Patricio'yu düşünebilir. Ya ben Semedo'yu söyleyebilirdim burada ama yani sene başından beri hiç isteneni vermediği için Semedo'yu buraya söyleyemeyeceğim ben açıkçası. Arsenal'den bahsettik. Leicester var. Benzer iyi bir fikstür var. 32-35. hafta arası. West Bromwich, Crystal Palace, Southampton, Newcastle. Burada Iheanacho formda ama Maddison ve Barnes dönerse eğer Iheanacho yedeğe geçebilir. Belki artık Vardy'nin zamanı gelmiş olabilir. Çünkü bayağıdır Vardy piyasada yok ve bir yerde atacak bu adam. Bunu biliyoruz. Liverpool'un 32-38. haftası arası çok iyi ama eğer Şampiyonlar Ligi yarışından koparlarsa burayı nasıl değerlendirirler bilemiyorum. Ama defansif yani oyuncuları almak daha mantıklı olabilir. Trent ya da Robertson gibi. Leeds'in son 5 haftası çok iyi. Orada Rafinha ve Bamford kadroda tutulabilir. West Ham'ın da son 5 haftası çok iyi. Burada zaten adamlar belli. Çok saymayalım ama yani Souček olur, Cresswell olur, sağlıklı olursa Antonio olabilir. Bu yani 8 tane çok ideal fikstürü olan takım var 30. haftadan itibaren. Diğer fikstürler biraz daha karışık. Yani burada benim ilk gözüme çarpan en uzun süreli iyi fikstürü olan iki takım Arsenal ve Wolves gibi gözüküyor. Bir de Liverpool. Ama Liverpool'dan sağlıklı bir tercih yapamıyorum açıkçası.
Evet, Liverpool bu sene çok güvenilir değil. Özellikle yani son haftalarda bu bir galibiyet almalarına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde de tur atladılar. Yani birazcık daha toparlamış gibiler ama senin dediğin gibi çok sağlıklı bir tercih olmayabilir. Southampton da çok gol atmaya başladı. Onlarda da Ward-Prowse duran topları kullanıyor. Che Adams her hafta hemen yani son iki haftada gol attı. O bu formunu mutlaka sürdürecektir. O yüzden oradan yapılabilecek iki tercihte sen o şekilde bahsettin. Bu hafta diğer haftalardan farklı olarak ben bir diğer hesabımda free hit'im boşta olduğu için free hit'imdeki kadrodan haftanın 11 olarak bahsederek yavaş yavaş kapatacağım.
Kalede Areola, savunmada Veltman, Alderweireld, Dunk. Orta sahada Rafinha, Lingard, Lookman, Trossard, Bale, forvette Kane ve Antonio'yu koymuştum ben. Hatta Antonio'yu da kaptan yaptım Arsenal'e karşı. Bu tarz maçlarda çok sürpriz iki gol, yani bir gol bir asist ya da iki gol bulabilen bir oyuncu. Bu sadece tamamen hisle alakalı. O yüzden kaptan yaptım ben Antonio'yu. Yedeklerde Martinez, az önce bahsettim, Ola Aina, yine Watkins ve Cresswell. Bunlar son dakika belki değişiklikler yapabilirim.
Hı.
3-5-2 dizmiştim. Yani bu hafta zaten 8 takım var. O yüzden tercihleri yapmak çok zor olmadı. Bu şekilde
Güzel güzel tercihler. Güzel bence. Brighton'dan defansın vardı değil mi? Yanlış duymadım.
Evet, Veltman ve Dunk, yani ikisini birden aldım.
Veltman. Veltman daha ikili girdi. Güzel.
Evet, iki oyuncu. Yani Maupay'i almadım. Ben de senin gibi düşündüm. Trossard aldım. Hatta Vice kaptanım Trossard. Hani her ihtimale karşı aslında yani Newcastle bu maçta 3-0 4-0 kaybetse şaşırmam. Gerçekten kötü bir takım. O yüzden zaten Newcastle'dan bir tane bile oyuncu tercihi yapmadım. Aynı şekilde Arsenal'e de çok güvenmedim. Yani saha içinde ben onları çok istikrarlı görmüyorum. Dediğin gibi orta sahaları kuvvetli ama bu oyun anlamında böyle bir şey. İstatistik anlamında Fantasy Premier Lig'e çok yansımıyor. O zaman Hakan ağzına sağlık. Bence yine güzel bir program oldu.
Senin de ağzına sağlık. Güzel oldu aynen.
Evet, Clean Sheet'i burada noktalıyoruz. Sadece 4 maç oynanan ve İngiltere'de Federasyon Kupası'nın heyecanı yaşanacağı haftada kadrolarımızı saydık. Uzun vadeli tercihlerimizde bulunduk. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Geçiş Oyunu kanalından hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.